Herkese merhaba, ben Sinem. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi aramızda belki sınavdan yeni çıkmış olanlar vardır. O yüzden kısacık bir şey söylemek istiyorum. Eğer sınavınız beklediğiniz gibi geçmediyse, ağlıyorsanız, üzgünseniz ya da geceyi bekliyorsanız ağlamak için şunu aklınızdan çıkarmayın. Hani sınav bitti. Yani o stres dolu dönem bitti. Yani üzgünseniz de, dediğim gibi kötü hissediyorsanız da bir oh demeyi bilin. Yani ben öyle yapmıştım ve bu düşünce bana çok iyi gelmişti. Belki size de gelir. Mezuna kalabilirsiniz ya da tercih döneminde tekrar şansınızı deneyebilirsiniz. Hiçbir şey bitmedi ya da hiçbir şey buna zaten başlamayacak da. Onu söylemek istedim. Yani biliyorum bunlar birazcık boş cümleler kalıyor. Çünkü sınava giren sizsiniz, sizin sınavınız. Hani ben üzülmeyin de desem üzüleceksiniz ama belki bunu duymaya ihtiyacınız vardır diye düşündüm. Bir de iki hafta önce bir çekiliş düzenlemiştik ya, o açıklandı. Böyle işte siteye falan girdiğim zamanı videoya aldım, hızlandırdım. Şu an yandadır zaten. Kazanana yazdım. Cevap bekliyorum. Eğer cevap vermezse yedeklerden bakarız. Ve katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Umarım böyle ileride daha fazla fırsatımız olur da daha fazla hediyeleşebiliriz. Şimdi bu hafta ne konuşacağız biliyor musunuz? Bu hafta benim bir türlü sevemediğim animeleri konuşacağız. Bunlardan birincisi Kahramanlık Akademim. Eğer konusunu bilmiyorsanız diye söylüyorum. Böyle süper kahramanlığın memuriyet haline geldiği, hani o kadar yaygınlaştığı bir dünyada hiç süper gücü olmayan bir çocuğun idolü gibi dünyanın en ünlü, en güçlü kahramanlarından biri olmaya çalışmasını anlatıyor. İşte bunun için gelişmesini vesaire konu alıyor. Ben böyle bir şeyler izlerken hani bir anda çok güçlü bir karakter görmektense karakter gelişimi izlemeyi daha çok seven biriyim. Ve buna rağmen bunu bu animede göremedim. Yani bu karakter gelişimine ben şahit olamadım. O bana geçmedi. Bu yüzden de devam edemedim. Mesela herkes çok sevdiği için ve puanı da cidden yüksek olduğu için ilk sezonun ortalarına kadar böyle ittire ittire geldim. Gerçekten ama ittire ittire. Ama sonra izlemeyi bıraktım. Of dedim ya, olmuyor, hani gerçekten akmıyor. Ve şu an izlemeyi bıraktığım için içim o kadar rahat ki. Bilmiyorum, olmadı. Bu, bu animeyi sevemedim yani. Garip. Gelelim ikinci animemize, Küçük Cadı Akademisi. Şimdi bu anime bana ne yaptı bilmiyorum. Çünkü ben biliyorsunuz büyücü kız hastasıyım. Yani büyücü kız olduğunda hani okumak da izlemek de beni asla yormuyor. Hatta en sevdiğim şey, ama olmadı. Bu anime de akmayan animelerden biriydi benim gözümde. Mesela konusu ilk konuştuğumuz animenin konusuna benziyor. Yani şöyle, küçük bir kız var, bir de idolü var. İdolünün gittiği büyücülük okuluna gidiyor bu kızımız da. Ve yine bu kızımız da Daha önce o akademiye girene kadar asla büyü yapmamış. Yani şöyle bir değnek bile çevirmemiş biri. Ama sevemedim. Yani mesela sorsanız karakterler mi itici geldi? Hayır. Çizimler mi rahatsız etti? Hayır. İşte konusu mu hoşuna gitmiyor? Hayır, en sevdiğim konu, en sevdiğim tür. Ama olmadı, akmadı bir şekilde ve ben abartmıyorum. Bu animeye en az beş altı kere baştan başladım. Çünkü her sevmiyorum dediğimde yeni tanıştığım insan bana işte hayır, işte izle seversin, izle seversin dedi. Ama olmadı. Yani iki üç bölüm izledikten sonra artık böyle devamını izlemek istemiyorum ya da bende merak uyandırmıyor. Mesela bu animeyi yarım bıraktım ve ben bazen bazı animeleri yarım bıraktığımda üzülüyorum. Ya işte keşke devam etseydim falan diye. Ama bu animeyi yarım bırakınca sanki hayatım böyle daha aydınlık hale gelmiş gibi hissediyorum. Yani izlemediğimde çok çok daha mutluyum ve bu bir tık garip hissettiriyor. Yani hayatımın bir köşesinde şeyi gerçekten öğrenmek istiyorum. Bu iki animeyi de neden sevmedim? Çünkü bu iki animenin de konusunu biriniz gelip bana anlatsanız ya da böyle işte internette editlerini gördüğümde vesaire aşırı kanım kaynıyor ama izlerken öyle olmuyor. Bilmiyorum neden. Ve bu çok garip hissettiriyor. Hani çünkü ikisi de çok sevilen animeler. Ama olmadı. Ben de akmıyor yani ve şu an ikisini de izlemediğim için aşırı mutluyum. Aşırı rahatım. <laughs> Bunu da sizle paylaşmak istedim. Ve bu haftalık da konuşacaklarımız şimdilik bu kadardı. Eğer beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.